Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Subway Surfers oynuyoruz. Ama arkadaşlar normal Subway Surfers değil. Sesini kısayım. Normal Subway Surfers değil arkadaşlar. Hileli Subway Surfers. Zaten bunun videosunu indiriyorum. Birkaç defa oynayacağız. Yani hileli videosunun kurulumunu, hilelisini ben demiştim zaten. Merak etmeyin. Yani hileli kurulum videosunu çektim ben arkadaşlar. Merak etmeyin. Hileli kurulum videosu. Yani yükleniyor şu an arkadaşlar. Şu an bakın şurada şeyimiz gözüküyor bakın. Şurada ne kadar elmasımız, anahtarımız olduğu gözüküyor. Oo, bakın arkadaşlar ne kadar kalmış. Bakın çok güzel. Hile ben bunu zaten bakın. Şu an ışınlandı şey. Işınlandı ama. Işınlandı. Bir de arkadaşlar şunun yanında şöyle bir şey var. Şu an ben diyelim öldüm. Şimdi diyelim ben arkadaşlar öldüm diyelim bakın. Öldüm bakın ne oldu. Öldüm. Bu zaten herkes alır, merak etmeyin. Havada o da havada. Demon. Demonu çıkacak. Arkadaşlar şuradan sonra oynuyorum hala. Yani, arkadaşlar ama arkadaşlar hep de şey hileli şeyler indirmeyin ben telefonunuzu, çünkü telefonunuz virüs kapabilir arkadaşlar, yani sorun olur, anladınız mı? O yüzden arkadaşlar bence bu kadar bir tane daha oynuyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Subway Surfers sandık açılımları diye bir videomuz olacak. Hiç unutmayın, ben açacağım sandıklar Subway Surfers'te. Zaten hileli olduğu için para hiç bitmiyor ve anahtar hiç bitmiyor. Hiçbir şey hiç bitmiyor. Bakın şuradan uçtum benim bak. Bize hep de ödül veriyor. Anladınız mı? Ama bunu da fazla sevmiyorum çünkü bazenleri bununla ölüyorum. O E'yi alacağız. E benim harfim arkadaşlar. Unutmayın bakın bir elmas var. Evet arkadaşlar. Bit. A. Bu kadar da abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hepinize bay bay.